Kardeşlerim selamünaleyküm. Hepiniz yayınımıza hoş geldiniz. Şu kalemi de alayım. Hepinize sevgiler, selamlar, saygılar sunuyorum. Trabzonspor Ziraat Türkiye Kupası'nda yarı final rövanş karşılaşmasında hepinizin bildiği üzere Fatih Karagümrük'ü deplasmanda dört sıfır mağlup ederek finale adını rahat bir biçimde yazdırdı. İlk yarısı sıfır sıfır biten, ikinci yarısında ise Trabzonspor'un adeta gol sağanağına dönen karşılaşmada Bordo Mavili takım önce Onuachu ve e, arkasından e, Fontas ile iki sıfır yaptı. Sonra o sakatlanıp çıkan e, Onuachu'nun yerine oyuna giren e, Umut Bozok, biri penaltıdan, ikincisi çok şahane olmak üzere iki gol birden attı ve Trabzonspor müsabakadan dört sıfırlık galibiyetle ayrıldı. Değerli kardeşlerim, biz sonuçlara göre konuşan bir spor yorumcusu ya da yazarı değiliz. Bunu bizi takip edenler iyi bilir. Bu olayın tadını çıkaracağız. Yani Trabzonspor'un finale çıkması hepimizi mutlu edecek. Bunun mutluluğunu haklı olarak yaşayacağız. Ama yani e, bu çok büyük bir zafermiş gibi böyle çok fazla abartıya kaçmanın gereği yok. İki gün önce çektiğim, yani en son çekmiş olduğum videoda sizlere aynen şunu demiştim. İçimde bir his var ve benim mantığım, tecrübelerim ve o his bütünleştiğinde Trabzonspor'un İstanbul'da kolay ya da zor, bunu bilmem ama Trabzonspor finale yükselen taraf olacak demiştim. Ve Trabzonspor bu müsabakada bizi yanıltmadı. E, hepimizi mutlu etti. Müsabakayla ilgili çok e, aşırı öyle birilerinin olduğu gibi bir bazı arkadaşlar yapıyor işte. Yok ara pas şu kadar, yok bilmem ne bu kadar. Yok işte geçişlerde şunlar oldu, bunlar oldu. Böyle çok detaya girmeyeceğim. Ben bir teknik adam değilim arkadaşlar. Bu tür değerlendirmeyi yapan spor yazarlar da birer teknik adam değil veya yorumcular. Ama teknik adam olduğunu iddia edecek yorumlar yapanlar varsa, ben teknik adam kadar bilirim bu işi diyenler varsa Allah kolaylık versin. Ben şunu gördüm. İlk yarıda iki takım da temkinli, iki takım da birbirini gayet iyi kontrol eden ve birbirlerinin açığını, gediğini, boşluğunu bularak gol atmayı düşünen bir anlayıştaydı. Zaten Trabzonspor için maçın beraberlik skoru bile Trabzonspor için istenilen, yani yeterli olacak bir sonuç olduğundan dolayı Trabzonspor'da son derece ilk yarıda kontrollü oynadı. İkinci yarının ilk dakikalarında o elli üç elli dördüncü dakikada harika bir gol izledik. Yani Trabzonspor'un yaptığı yabancı transferlerinde bana göre en faydalı olan Meunier ile Onuachu ikilisi harika bir gole imza attılar. Meunier'in akıl dolu asisti, mükemmel asisti, o cüssesiyle Onuachu'nun ona yetişerek ayağının ucuyla dokunuşu ve Trabzonspor'u öne geçirişi Trabzonspor'u da rahatlattı. Karagümrük'ün de açılmasına, gol için açılmasına, o temkinli oyundan vazgeçmesine sebep oldu ve bu sefer hani derler ya, sazı eline alan taraf, sazı eline aldı falan filan deriz. Sazı eline aldı Trabzonspor. Çünkü niye? Karagümrük'te artık o, gol için yüklenince büyük boşluklar vermeye başladı. Oyun tam Trabzonspor'un istediği bir atmosfere büründü. Ve ardından Trabzonspor golleri sıraladı ve kalan dakikalarda, yani maçın ikinci yarısında sahanın mutlak hakimi daima Trabzonspor oldu. Kardeşlerim, e, Trabzonspor yirmi üç Mayıs'ta Beşiktaş'la e, karşı karşıya gelecek finalde. E, Beşiktaş, Trabzon, Fener, Galatasaray arasındaki müsabakalar hazırlık müsabakası bile olsa sonuçları evvelden kestirilemeyecek karşılaşmalardır. Ama ben e, bugünkü form durumlarına ve bugünkü oyunu ortaya koydukları futbol yapılarına baktığım zaman Trabzonspor'un Beşiktaş'a göre yüzde elli bire yüzde kırk dokuz daha avantajlı olduğunu bugünkü e, ortamda söyleyebilirim. Şimdi Trabzonspor'da dikkat çekilmesi gereken şu: hepimiz takımda çok büyük değişiklikler bekliyoruz. Yani bu takımı tamamen dağıtalım diyenler var. üç dört kişiyi ayırıp gerisini. Ben şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Bu takımda yedi sekiz tane, dokuz tane, on tane oyuncu kalabilir. Benim videolarımı sürekli takip edenler e, çok daha evvelden söylemiştik videolarımızda. Mesela biz, e, benim düşünceme göre ben olsam Umut Bozok'u bırakmam. Hem yerli bir alternatiftir hem de Umut Bozok topu alan, sürükleyen, rakibi eksilten, çalım atıp bilmem ne yapıp, depar atıp, şunu yapıp öyle bir santrofor değil. Umut Bozok'un ne yaptıklarını, ne yapabileceğini bileceksiniz, ona göre değerlendireceksiniz. Kanatları işleyen bir Trabzonspor, rakibi ceza alanı içerisinde dengesiz veya baskı anında yakalayan bir Trabzonspor'da, yani hücum hattı zengin olan bir Trabzonspor'da Umut Bozok iş yapar demiştim sizlere. Bundan üç dört ay, beş ay evvel belki. Aynı görüşümü muhafaza ediyorum. İki gol attığı için bunları söylemiyorum. Yani onun için bence yine geçtiğimiz sezondan beri söylüyorum. Trabzonspor'un asli sıkıntısı Arkadaki beklerdendi. Meunier sayesinde şükürler olsun Trabzonspor biraz nefes aldı. Sol tarafta da aynı sıkıntıyı gidermesi lazım. Ortada çok iyi bir orkestra şefine, oyunu çift yönlü oynayacak oyuncuya ihtiyacı var. Trabzonspor'un Onuachu'yu tutması lazım. Onuachu olmasa onun ayarı ya da onun ayarına yakın bir santrofor olması lazım. Trabzonspor çok iyi bir stoper veya iki stoper alması lazım. Yani Trabzonspor dört beş tane direkt oynayacak ve gerçekten bu Meunier'nin, ne bileyim ben ee, Onuachu'nun verdiği katkıyı verebilecek çapta dört beş tane transfer. Ha, bugünkü yabancılardan dört beş tanesini tutacaksınız. Belki iki tanesi, üç tanesi yine direkt oynayacak. Ama iki tanesi, üç tanesi veya dört tanesi yedek kulübenizde oturarak size e, mesela bence Enis Bardi, bilmiyorum yani benim fikrim, katılmayanlar olabilir, bırakılmaması gereken bir oyuncu. Enis Bardi bugüne kadar meğerse Bakasetas'ın kurbanı olmuş. Yani Bakasetas'ı orada oynatabilmek için Enis Bardi'yi devamlı sol açığa hapsetmişiz. Hiç hayatında oynamadığı bölgede oyuncuyu büyük sıkıntılara sokmuşuz ve istediğimiz verimi alamamışız. Ama gördük ki Bakasetas Abdülkadir Ömür ikilisi gittikten sonra Enis Bardi gerçek mevkiinde oynadıktan sonra çok faydalı olmaya başladı Trabzonspor'a. Bunu rahatlıkla gördük. Mesela bu Fontas inişli çıkışlı bir oyuncu olabilir. Ama maliyeti yüksek olmadığı için mesela Fontas tutulabilir diyorum ben. İlk on bir için bunu söylemiyorum değerli kardeşlerim. Fontas Trabzonspor'da iyi bir on ikinci adam olur. Durabilir. Bunun gibi değerlendirmek, bunun gibi bakmak lazım. Ee, bakalım Trabzonspor kurmayları nasıl bir e, planlama yapacaklar. Ama bu planlamada çok soğukkanlı ve sıfır hatayla gitmeleri gerektiğini düşünüyorum. Alınacak yabancı sayısının dört beş bilemediniz altı yabancı olup bu yabancıların da kesinlikle kalitelerinin iyi olması, ekonomilerinin kulüp gerçeğine uyup uymaması bizim için çok önemli. Evet, Trabzonspor'un aldığı bu dört sıfırlık galibiyeti e, kutluyorum gerçekten. Şimdi şunu asla söylemeyeceğim. Abdullah Avcı'yı ben devamlı yaptığı hatalarda e, medeni şekilde çok e, eleştiriyorum. Ama Abdullah Avcı Trabzonspor için makul, mantıklı, yeterli bir teknik adamdır demiştim. dört sıfırdan sonra bunu demiyorum tekrar. Bırakalım bu işleri kardeşlerim. Yani Abdullah Avcı'ya yapılan eleştirilerin emin olun ki birçoğunun asli sebebi Ertuğrul Doğan'dan yana Ahmet Ağaoğlu başkanken Ertuğrul Doğan'dan yana tavır koyup taraf olduğunu hissettirdi. O bir yanlış hataydı. Ama öyle bir tercih hakkı kullandığından Ahmet Ağaoğlu'nu çok seven arkadaşlarımız ondan dolayı hocaya karşı bir önyargı var. Eksiklerini beraber söyleyelim ama bu hocayla olmaz, bunsuz. Arkadaşlar Fatih Tekke bile Trabzonspor'un en iyi oyun anlayışına sahip Türkiye'de takım olduğunu söylüyor. Bakın hepinizin çok sevdiği Fatih Tekke bunu söylüyor. En iyi oyunu oynayan demiyor. En iyi oyun anlayışı, taktik anlayışı ve oyun anlayışına sahip takım Trabzonspor diyor. Bu da Abdullah Avcı'nın eseridir diyor. Şimdi o taktik ve teknik anlayışı Fatih Tekke övüyor ama oyun anlamında bunu göremiyorsak o oyun anlayışına yeterli bir oyuncu grubu olmadığındandır. Onun için fazla değil ya. Yönetime de Abdullah Avcı'ya da bir dönem daha sabredelim arkadaşlar. Birisi geçen yorumun altına yazmış. Trabzonspor diyor bu saatten sonra diyor teknik direktör olarak diyor ya Ersun Yanal'ı getirmesi lazım veyahut da Bülent Uygun'u getirmesi lazım. Ya böyle bir şey olabilir mi? Lütfen daha sağduyulu olalım. Bu Ersun Yanal buraya üç defa geldi gitti. Ve iddiayla söylüyorum, Ersun Yanal'a sunulan e, ekonomik e, anlamdaki gösterilen e, rahatlık, kendisinin aldığı ücreti demiyorum, transfer anlamında. Ve Trabzonspor'un asıl borçlanması Sadri Şener Ersun Yanal dönemindendir. Bu ekonomi bu hale gelmişse sonra sonraki dönemlerde geldiğinde de aynı. Yani böyle bakmayalım. Elimizde iyi bir hocamız var. Makul bir hocamız var. Eksiklerine, yanlışlarına, hatalarına rağmen dünyanın en iyi hocasını da getirseniz bunlar da hata yapacak. Yapacaktır. İnsanın doğasında var bu. Onun için ben asla, asla ve asla ben Abdullah Avcıcı veya Abdullah Avcı düşmanı e, değilim. Yorumları ölçülü yapalım. Ne çok abartalım, kafamızın üstüne oturtalım, ne de ayaklarımızın altına alalım arkadaşlar. Müslümanlık da, insanlık da, adamlık da bunu bu şekilde bize anlatıyor. Bu şekilde serin kanlı, soğukkanlı olmak lazım. Samsun maçına takılıp kalmayın. Atın bir kenara. Geçin o işleri. Trabzonspor Karagümrük karşısında akıllı, mantıklı, taktiğiyle, tekniğiyle, futboluyla ne yaptığını bilecek şekilde, sonuca nasıl gideceğini bileceği şekilde oynamaya çalıştı. Büyük bölümde bunu başardı ve istediği sonucu elde etti. Değerli kardeşlerim, sakin kalırsak, sabırlı kalırsak, insanlara biraz hoşgörüyle yaklaşırsak daha iyi şeyler olabilir. Ha, yarın yönetim uçuk kaçık transferler yaptı. Aldığı oyuncular sıradan oldu. üç milyon, dört milyon, beş milyon euroları savurdu gitti. Hep beraber keskin bir biçimde eleştireceğiz. Rahat olun.
Rahat olun, ben de size katılacağım. Ama bir görelim insanları. Şu anda en azından bakın bir başkan var Ertuğrul Doğan, bir teknik direktör var Abdullah Avcı, değil mi? Bizi şampiyon yapan teknik adam. Siz ne derseniz deyin. Öyle ya da böyle bu takımı şampiyon yapan teknik adam. İlk kez başkan olarak Ertuğrul Doğan, teknik adam olarak Abdullah Avcı Haziran yaz transfer dönemini ilk kez kafa kafaya yapacaklar. Bir şans verelim. Bu sezon başında transferleri bu hoca yapmadı. Ee, başkan, şu anki başkan, as başkan olduğu dönem şampiyonluktan hemen sonraki sezon as başkandı. Hocanın zaten o transferde fazla söz hakkı yoktu. Buna emin olun. Çünkü Ahmet Ağaoğlu o dönem Abdullah Avcı'yı istemiyordu. Ertuğrul Doğan'la da arası açıktı. Ertuğrul Doğan kafasına göre transfer yaptı. Ahmet Ağaoğlu kafasına göre transfer yaptı. Bilin o dönem hocanın yaptırdığı transfer sayısı en fazla üç ya da dörttür. Bunu böyle bilin lütfen. Her yazılan çizilene atlamayın. Her yazılan çizilenin doğru olduğunu düşünmeyin. Bakın kul hakkına da girersiniz. Yapmayın. Şu Haziran, Temmuz, Ağustos'ta hem yönetime hem de hocaya karşı biraz daha ılımlı olalım. Görelim. Yanlışlar olursa arkadaşlar hep beraber eleştirelim. Yani eleştiri her zaman olsun, seviyeli olsun. Ama daha keskinini istiyorsanız bekleyin biraz daha. Ben Trabzonspor'un ortaya koyduğu futboldan, taktik anlayıştan, aldığı neticeden mutluyum. Emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. İnşallah Trabzonspor Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanacaktır. Ve bir aksilik olmazsa ve e, Trabzonspor Ligi de üçüncü bitirirse şunu iddiayla söylüyorum. Evet, Trabzonspor'un hedefi üçüncülük olamaz. Ama Trabzonspor gerçekleri, ekonomik gerçekler, kadronun yanlış yapılandırılması ve şampiyonluktan sonra kulüp içinde yaşanan tartışmalar, kavgalar, ayrışmalar ve özellikle özellikle ekonomik bunalımın altındaki bir Trabzonspor'un ligi üçüncü sırada bitirip de Ziraat Türkiye Kupası'nı alabilmesi bu kadro ve bu şartlar altında çok önemli bir başarıdır diye düşünüyorum. Rabbimin yarattığı dilsiz kulları unutmuyoruz değil mi değerli takipçilerim? Bakın biz bu dünyada misafiriz. Dünya bizim misafirhanemiz. Gerçek evimiz ahirettir. Ahirete bir şeyler e, taşıyalım. Alıp buradan götürelim. Çok keskin yorumlardan, çok keskin çıkışlardan kaçınalım. İnsanlara sevgiyle bakalım ama Rabbimin yarattığı dilsiz varlıklar olan hayvanlarına, böceğine, çiçeğine, bitkisine, her şeyine saygılı, sevecen sevgiyle bakalım. Rabbim hepinizin ve hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Allah'a emanet olun.